Doktor İbrahim Uslu ve İhsan Aktaş'la konuşacağız ana haberde. Hoş geldiniz. İhsan Aktaş stüdyoda benimle birlikte, İbrahim Uslu Skype yayınımıza katılıyor. Ağıralioğlu'yla başlayalım. Sonra bu D'Hondt sistemi ve partileri ve İnce aslında hızlı hızlı. Ya hepsini sormuş olayım. Kılıçdaroğlu İnce görüşmesinden siz ne anladınız diye sorarak başlayayım. Tamam, vazgeçtim. Sayın Uslu, ne anladınız basın toplantısından?
Yani kamuoyunun beklediği bir yeni haber yok. Görüşme öncesindeki pozisyonlar neyse görüşme sonrasındaki pozisyonlar da aynı. Ben onu anladım. Eğer pozisyonlarda bir değişiklik olmuş olsaydı buna dair bir cümle olurdu. Fakat ona dair hiçbir cümle olmadı. Sadece bir nezaket ziyareti olarak kalmış oldu. Onun dışında da bence üzerinde konuşulacak başka bir boyut en azından şimdilik yok. Belki hani ekipler görüşsünler, önümüzdeki günlerde tekrar mütalaa edelim diye öyle bir karar alınmış olabilir. Onun nasılsa bir süre sonra yani kulislere o bilgi düşer. Ama şu an için atılmış somut bir adım yok. Bir nezaket ziyareti olarak bence bugünü kapattı iki lider.
Hoş geldiniz, güle güle mesajını doğru anladık o zaman yani.
Ben öyle anladım. Yani ben de sizin gibi anladım.
Peki.
Sadece nezaket ziyareti olmuş oldu dolayısıyla.
Siz Sayın Aktaş?
Ya İnce meselesini biz bu seçimde çok konuşacağız. Aslında o kadar olaylar birbiriyle ilintili ki yani Muharrem İnce nasıl bu kadar ön plana çıktı? İYİ Parti'nin içine düştüğü durumdan dolayı. İYİ Parti'nin masada büyük travma yaşayıp masadan ayrılması, geri dönmesi ciddi anlamda bir kitlenin kendilerinden ayrılıp bir arayışa girmesine sebep oldu. Bunların da bir kısmı Muharrem İnce'ye yöneldi. Bir grup daha ilginç bir şekilde Muharrem İnce'ye yöneldi. Hem Meral Hanım'dan hem İmamoğlu'ndan hem de Yavaş'tan beklentisi olan bir genç kitle vardı. Hani gençler de çok önemsenmişti ya bu seçimde, gençler karar verecek, sistem değiştirecek falan. O gençler de bir buruklukları vardı Kemal Bey'in adaylığından dolayı. Onlar da depremdeki hareketliliğini de görerek onlar da Muharrem İnce'ye yöneldiler. Şimdi bir ay önce %1 oyu olan bir parti bir anda 5,5'lara çıktı. Yani bugün Muharrem İnce'nin oyu 5,5, evet.
Öyle mi? 5,5.
Cumhurbaşkanlığında ölçtüğümüzde muhtemelen daha fazla çıkacak. Aslında Muharrem İnce'nin gruba katılması Cumhurbaşkanlığı seçimi açısından Cumhur İttifakı'nın lehine, milletvekili seçimi açısından da aleyhine öbür tarafın.
Cumhur İttifakı'nın aleyhine mi?
Yok şöyle, milletvekili seçimine girmesi Millet İttifakı'nın aleyhine. Diğer taraftan şeye girmesi de Cumhur İttifakı'nın, yani Cumhurbaşkanı seçiminde zarar veriyor Cumhur İttifakı'na.
Öyle mi? Zarar mı veriyor?
Öyle evet, şöyle çünkü o şeyde özellikle meclis seçiminde zarar verecek.
Yani Millet İttifakı'na zarar verdiği düşüncesi daha yaygın o yüzden.
Çünkü şöyle, her gruba katılanla beraber gelmeyen bir kitle oluyor arkasında. Mesela diyelim ki önceki halini bozduğu için Meral Hanım masaya oturduğunda, HDP'de geldiğinde Meral Hanım'la gelmeyecek bir kitle var. HDP gruba katıldığında onunla da gelmeyecek, zımmi de olsa bir kitle var. Şimdi bir grup bir arayışa girmiş.
Atatürkçü, milliyetçi, vatanperver bir kitle var. CHP'den, İYİ Parti'den ayrılanlar var. Bir de gençler var. Şimdi bu gençler bir sebepten dolayı İnce'nin yanına gidiyorlar. İnce gruba katıldığı zaman onlardan bir kısmı ya kararsıza gider ya katılmaz gibi bir durum olur. Dolayısıyla aslında ya bir ay önce hiç de konuşulmayacak, tartışılmayacak bir siyasi parti ve bir genel başkan bundan sonra muhtemelen çokça medyada boy gösterecek. Biz de çokça konuşacağız Muharrem İnce'yi.
Öyle mi?
Yani şeyi sürpriz bekliyorum ben. Yani yedilere bazen liderlerin önüne tarih bir fırsat verir. Bunu liderler yönetebilirler ya da yönetemezler. Eğer doğru yönetirse %7'lere varan oy alabilir.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce mecliste de hatırı şeyde de Cumhurbaşkanı seçiminde de hatırı sayılır bir oy alabilir diyor.
Katılır mısınız Sayın Uslu buna?
Biraz gözlemek lazım çünkü çoğu olay çok sıcak. Adaylıkları bile henüz yarın kesinleşecek. Seçmenin bu kadar kısa sürede bunları idrak etmesi, bir de hakikaten Şubat ve Mart aylarında gerek coğrafi anlamda gerek siyasi anlamda çok sayıda deprem ve türbülans yaşandı. Bu üstüne üstlük siyasetin her tarafında oldu. Yani hem Millet İttifakı'nda oldu hem Cumhur İttifakı'nda çok tartışmalı olaylar yaşandı. Bütün bunlar seçmenin kafasını karıştırmıştır. Ben Nisan ayında yapılacak araştırmalardaki tabloya bakacağım. Çünkü tek bir gözlemde şeyi bulduğumuz değerin enstantane fotoğraf olarak anlamı var ama o bir trend olacağı anlamına gelmiyor. O yüzden Nisan'da da aynı benzer bir rakamlara ulaşacak olursak o zaman artık bir trendten bahsetmeye başlayabiliriz.
Bu tablo kime yarar, kime zarar verir kısmında siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi herkes herkesle rekabet ediyor. Tek başına birine yarar ya da zarar getirmiyor. Bizim gördüğümüz, ben de benzer rakamlar buldum. Sayın İnce'nin ve Memleket Partisi'nin oyuyla ilgili. Ama geri dönüp altına baktığınızda bu hangi profil buraya oy veriyor falan diye seçmenin 3'te 2'si, yani Sayın İnce oy vereceğini söyleyen seçmenin 3'te 2'si ya yeni seçmenlerden oluşuyor ya da yaşı ileri olmasına rağmen 35 yaşına kadar bir diğer seçmen grubu var çoğunlukla. Seçmenin 4'te 3'ü de 35 yaş altında. Seçmenin dolayısıyla yani bu 3'te 2'si daha önce hiçbir partiye oy vermemiş seçmenlerden oluşuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında doğrudan birinden oy almıyor. 3'te 1'i, geri kalan 3'te 1'i daha önce oy verme deneyimine sahip ve 3 partiye dağılıyor bu şeyler. O 3'te 1 AK Parti, CHP ve İYİ Parti'ye dağılıyor. Şimdi ama o 3'te 1'in bir de 3'te 1'i olunca partiler bunu çok fazla hissetmiyorlar. Fakat işte potansiyel seçmenlerini bloke etti ve o potansiyel seçmenlere artık işte partilerin ulaşması biraz daha zor. Tabii bu konjonktürel bir etki mi, durum mu? Yoksa bir trende dönüşecek mi? Bu gençleri Sayın İnce sandığa götürmeyi başaracak mı? Yoksa bu gençler bir süre sonra Çünkü genç seçmenin en büyük sorunu iki genç seçmenden biri, özellikle bu yeni seçmen vasfını kazanmış genç arkadaşlar sandığa gitmiyorlar. Yani sandığa gitme eğilimi Türkiye'de oranı %85 iken gençlerde bu %50. Şimdi dolayısıyla o seçmen, oy vereceğini söyleyen seçmenler, evet eğer sandığa giderse yarın seçim olsa Sayın İnce oy verecekler ama sandığa gidip gitmeyeceğini bilmiyoruz. Normal şartlar altında yarısı sandığa gitmiyor çünkü. O oranı burada da kullanacak olursanız o 5'ler 6'lar bu sefer 2'lere 3'lere düşecek aslında. Çünkü sandığa gitme eğilimi düşük. Yaşı 25-35 aralığında olanlar da daha önce geçen seçimde en azından gidip oy kullanmamışlar. Ondan önceki seçimde zaten seçmen değiller. Oy kullanmadım diyor. Bu sefer İnce'ye vereceğim diyor. Gider mi? Bilmiyoruz yani. O yüzden biraz daha gözlemek gerekiyor ama bir ilgi olduğu aşikar. Hızlı bir ilgi oluştu. Siyasetteki türbülanstan istifade etti. O bir genç kesime ulaşmayı başardı. Herkes, yani son birkaç yıldır bu genç seçmenleri konuşuyoruz ama şu ana kadar sadece daha marjinal partiler ya da merkez kaç partiler bu genç seçmene ulaşmayı başardı. Merkez partilere genç seçmenler gelmiyor. Böyle yapısal bazı sorunlar var. Ama bir taraftan da işte genç seçmenin yarısı sandığa gitmiyor. Yani o rakamları ikiye bölmeniz gerekiyor.
Peki. Peki hemen hızlı hızlı gidelim. Çünkü birkaç başlığımız var. Yavuz Ağıralioğlu istifasında kurduğu cümleler, özellikle işte PKK'dan gelen açıklamalara değinmesi, HDP konusu, FETÖ'den gelen açıklamalara değinmesi, burada duramam ifadesi ve İYİ Partililerin de böyle düşündüğünü söylemesi aslında. Nasıl yankı buldu, nasıl yankı bulur?
Yani çok yani bir siyasetçi istediği gibi düşünebilir. Yani ben onda niye böyle düşünüyor diye bir eleştirim yok işin doğrusu. Fakat ayrılırken kendi partisiyle daha ayrılabilirdi bence. Daha iyi duygularla ayrılabilirdi. Partisini zor durumda bırakmazdı. Çünkü söylediği sözler, evet belki bir kısmı Millet İttifakı'nı da ilgilendiriyor ama öncelikle tabii kendi partisini bağlayan sözler söyledi. O yüzden de daha güzel ayrılabilecekken bir anda kopuverdi ve işte yarın yapılması gereken işte randevu iptal edildi falan. Bunlara gerek yoktu.
Bugündür randevu.
Efendim?
Bugündür randevu.
Bugün müydü? O zaman bu şey, evet, bugünkü randevu iptal edildi.
Evet.
Şimdi bunlar yaşanmadan da bu istifa süreci yaşanabilirdi. Partisi içerisinde açıkladım bilmiyorum ama bunları partisinde hala üyeyken açıklaması siyasi tahammüllerimizle çelişti. Fakat sonunda kendi takdiridir. Ben şeyden sonra, yani birkaç gün içerisinde ben olacağını zannetmiyorum.
Bir etkisi olur mu peki?
Çünkü bu argümanlar zaten en azından çok sayıda insanın ve hükümet kanadının yerel seçimlerden bu tarafa kullandığı argümanlardı ama İYİ Parti seçmenleri de muhalefet seçmenleri de bu argümanlara itibar etmediler. O yüzden zaten hala bu partilere oy vermeye devam ediyorlar. Ben bunun sadece kendi kişisel siyasi kariyeriyle ilgili bir durum olduğunu ama bunun siyasi dengeleri etkileyecek bir sonuç yaratmasının mümkün olmadığını düşünüyorum.
Sayın Aktaş, siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi özellikle ya mecliste yaptığı birinci konuşma belagat açısından çok önemli bir konuşmaydı. Aslında İYİ Partililer arasında bir araştırma yapsanız galiba %90'a o söyleme imza atar. Şimdi normal bir zamanda mesela İYİ Parti'nin masadan kalkması ve geriye dönme travması olmamış olsaydı bu konuşmanın çok etkisi olmayabilirdi. Hani
Bir durabilir miyiz? Sizle devam edeceğim de şu cümlenize mesela Sayın Uslu katılıyor mu? Yani İYİ Partilerin %90'ı o konuşmanın altına imza atar diyor mesela İhsan Aktaş. Aynı şeyi düşünüyor musunuz size?
Ben yani İYİ Parti'den çok sayıda insanla görüşüyorum ama hiç aynı fikirde olduklarına şahit olmadım.
Yani şöyle, ya milliyetçilik duygularını kaybettiler ya da Yavuz Ağıralioğlu başka bir kitleye hitap etti.
Hangi fikirde değiller? Buyurun.
Nihayetinde her vekil bir partiden ayrılan ya da parti içerisinde bulunan kişi kendi kitlesine hitap eder ve o genetiği de herkesten iyi bilir. O duyguları, düşünceleri, kültürel yapıyı iyi bilir. Ve milliyetçi bir insan ve milliyetçi bir tabana hitap etti. Bırakın bence şeyi, yani sadece İYİ Partilileri, bence Türkiye ortalamasının büyük çoğunluğu o söyleme imza atar. Yani şöyle diyor. Bir parti %50 konuma gelse, bebek katillerinden ya da terör örgütlerinden bir tane oya ihtiyacı olsa o oy alınmamalı. Bunu yani teröre destek açısından ya da teröre yandaş olma açısından Türkiye'deki bütün vatandaşlar bunu olumlarlar. Başka bir şey demez. Şimdi siyasetin yönetimi başka. Baktığınız zaman aslında ortalama Türk vatandaşı orada Yavuz Ağıralioğlu gibi düşünür. Ha, siyasal anlamda solcu olabilirsiniz, HDP'li olabilirsiniz, başka amaçlarınız olabilir ama bence Türkiye ortalamasına hitap etti. Etkisi az olur, çok olur başka bir şey ama konuşması yerli yerinde bir konuşmaydı ve duygulara hitap eden bir konuşmaydı. Burada şu var. Şimdi siyasi partiler bir pozisyon tuttukları zaman pozisyona uygun düşünüyorlar, ona uygun bir şekilde davranabiliyorlar. Yani şimdi İYİ Partilerin yöneticileri kalkıp Yavuz Bey doğru söyledi aslanım diyecek halleri yoktur. Çünkü onların durduğu bir yer var. Durdukları yer Millet İttifakı ve Millet İttifakı'nın da %10'luk en büyük destekçisi İYİ Parti'den daha yüksek bir oyla HDP. Şimdi bu gerçek varken nihayetinde insanlar bu gerçeğe uygun davranacaklar ve ittifaklarından yana tavır takınacaklar. Ben Yavuz Bey'in konuşmasını şöyle değerlendiriyorum.
Mesela Muharrem İnce'nin varlık göstermesi de İYİ Parti'nin yaşadığı sorunla ortaya çıktı. Şeyin de Yavuz Bey'in konuşması da İYİ Parti'nin yaşadığı o gerilemeyle ortaya çıktı. Eğer İYİ Parti yerlerinde durmuş olsaydı ne Muharrem İnce bu kadar yükselebilirdi ne de Yavuz Ağıralioğlu partisinden ayrılabilirdi. Bence sorun şu.
Ya bu İYİ Parti'yi zayıflattığını düşünüyorsunuz o zaman siz bu durumu.
Yani özellikle Meral Hanım'ın masadan kalktıktan sonra geriye dönmesi parti içinden çıkılmaz bir siyasal denkleme soktu ve ya bizde şöyle, İYİ Parti anketleri hiçbir zaman kamuoyuyla ortak gitmedik biz.
Anket nasıl? Anketler öncesi nasıldı, sonrası nasıldı?
Bizde 13,5-14 vardı 7-8 ay önce. O zaman Cumhuriyet Halk Partisi 27 idi.
Şu an kaç?
11'lere düşmüştü. Son ölçtüğümüz %7 İYİ Parti.
%7. Sayın Uslu, sizde nasıl o tablo?
Yani %11 ile %7 arasında bir şey var.
Benzer bir tablo mu? Devam edeceğim sizde de.
Yani bizim son ölçümümüzde %9'lar civarında, 8-9 aralığında.
Daha önce, masadan önce nasıldı?
Masadan önce ben aşağı yukarı benzer şeyler düşünüyoruz. Bulmuşuz daha doğrusu. Bir dönem 13-14, 14-15 aralığında uzun zaman 1-1,5 yıl kaldı. Sonra bu yaz aylarından itibaren ittifak içi tartışmalar başladığında o ittifak total olarak oy kaybetti. İYİ Parti oy kaybetti. Ve İYİ Parti en son bu yani o masadan kalkma krizi öncesinde 12'ler civarındaydı. 12 idi daha doğrusu bizim şeyde.
Iki.
Sonra yani bir ay sonraki ölçümümüzde bu sefer 9 civarında gördük.
Peki orada çok birbirinize yakın şeyleriniz, araştırmalarınız. Şöyle devam edelim.
Şöyle bizimkiler yakın.
Şimdi mi ara vereceğiz?
Kamuoyunda hani 19-17 diyenler var. Eğer 19
Size devam. Evet, 18.44 saatlerimiz, devam ediyoruz ana habere. İhsan Aktaş ve İbrahim Uslu ile konuşuyorduk. Hemen buyurun Sayın Aktaş. Şöyle hem Yavuz Ağıralioğlu meselesini konuşuyoruz. Bir de bu sistem, partiler, yani az oy alan partiler daha az vekil çıkaracaklar gibi bir sonuç mu çıkıyor? Orada nasıl bir tablo göreceğiz mecliste?
ya devam sisteminde işte önce oylar ikiye bölünüyor.
Tahmininiz var mı?
O ikiye bölündüğünde en çok oy alan oluyor. Sonra tekrar ikiye bölünüyor. Eğer ikinci parti daha geride kalıyorsa tekrar birinci parti alıyor. Dolayısıyla bazen işte seçimde noktayla virgülle vekil kazanan çok parti oluyor. Burada işte AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin avantajları var. Oyları yüksek. Diğer taraftan HDP ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin de öbeklenmeleri var. İşte İç Anadolu'da daha çok, Akdeniz'de Milliyetçi Hareket Partisi, HDP, Güneydoğu Anadolu'da bir şeyi var. HDP bir dezavantaj yaşamaz. AK Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi yaşamaz ama avantaj, ciddi bir avantaj.
Hatta HDP için bir avantaj da. Onu söyleyelim yani.
Yani bir yerde oyunuz %80 ise 70 ise zaten tabii orada bir avantajı var.
Bulunduğu, kümelendiği yerlerde büyük bir avantaj.
Partilerde işte partilerin ben şöyle diyorum, yani siyaset dünyanın en zor işidir. Liste yapacaksınız, ortak gireceksiniz, girmeyeceksiniz. O hengame de zor bir şey ama bir arada giren partiler için avantaj var. Ayrı girenler için de dezavantaj var. Zaten Destici de kısmen ondan bahsetti.
Diğer taraftan Yavuz Ağıralioğlu meselesini de Muharrem İnce meselesini de ben İYİ Parti ile ilintilendiriyorum. İYİ Parti masada kalsaydı ya da döndükten sonra tekrar geri dönmeseydi muhtemelen Yavuz Bey'in isyanı da olmayabilirdi. Muharrem İnce de bu kadar ileri gidemez. Hatta şununla da ilintilendiriyorum. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş pozisyonlarında kalsalardı, bir Cumhurbaşkanı yardımcılığı gibi bir bakıma kaderlerini genel başkanın eline teslim etmemiş olsalardı gençlerin umudu yine devam edebilirdi.
Yani siyasi aktör olabilirlerdi.
Siyasi aktör olma ihtimalleri daha yüksek olurdu ve gençler onlardan umudunu kesince bir de şunu unutmamak lazım. Depremde muhalefet partileri çok görünür olamadılar. İktidar canla başla görünür oldu. Muharrem İnce'nin ve Türkiye İşçi Partisi'nin görünür olması ikisini de fark ettirdi. O önemliydi aslında depremde görünür olup olamamak. Ama bence bu akşam İnce'nin tutumunu şey yapmak lazım, tartışmak lazım. Yani hoş geldiniz güle güle. Yani gelmeseydiniz daha iyi olurdu gibi bir şey var. Yani hoş geldiniz denir. Yani nezaket doğrulanır ama Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki hizipçilik, ihtilaflar, kavgalar çok tarihi geçmişe dayanır ki hem Muharrem İnce'nin hem de arkadaşlarının meselesi muhtemelen 10 yıllıktır, 15 yıllıktır. Yani
Beklenmedikleri bir tepki miydi sizce Kılıçdaroğlu'nun o hoş geldiniz güle güle ifadesi?
ya şöyledir yani nihayetinde Kılıçdaroğlu işte çok da gülerek muhabbetle herkesin kapısını çalıyor ama Muharrem İnce'nin de o cerbezeli yapısı biraz da bir fırsat yakalamış. Nihayetinde aslında şöyledir, bir partiden atılan, dışlanan, kovulan diyelim bir liderin
Sonra Genel Başkan yanınıza ziyarete geliyor.
büyük motivasyonu aslında o ayrıldığı partiye dönüktür. Yani şöyle düşünün mesela Muharrem İnce'nin
Hiç bu arada olmayan bir şey yani. Ne Deva Partisi, ne Gelecek Partisi, ne İyi Parti hepsi ayrıldı. Hiç temas yok liderler arasında. Bu ilk defa oluyor.
İlk defa oluyor. Şöyle Muharrem İnce bu cümleyle tamamlayayım. Acaba iktidara karşı mı motivasyonu daha yüksek?
Yoksa muhalefete karşı mı? Zaten en çok tartışılan o.
Muhalefete karşı mı?
Sayın Uslu hemen size vereyim.
Bence Muharrem İnce'nin muhalefete karşı daha yüksek.
2 dakikamız var. Size de muhalefete karşı daha yüksek motivasyonu.
Daha yüksek.
O işte bir kırılma yaratıyor. Buyurun Sayın Uslu.
Yani evet, şu ana kadar daha çok iktidarı değil muhalefeti eleştirdi ama muhalefeti eleştirdiği süre boyunca da %1'i aşamadı. Yani 2 yıllık bir parti ve 2 yıl boyunca CHP eleştirdi özellikle ama %1'i aşamadı. Konjonktürün kendine sunduğu bir imkanla buraya geldi. Şimdi biz Sayın İnce'ye oy vermeyi düşünen gençlerin aslında AK Parti'ye sempati duymayan gençler olduğunu da biliyoruz. O yüzden zaten iktidar yerine muhalefetteki partiyi tercih ettiler. Ama şu günden sonra tutumunu sürdürüp muhalefet etme şeyini, tavrını devam ettirecek olursa acaba o %5'ler 6'ları koruyabilir ve geliştirebilir mi? Yoksa geri mi gider? Şimdi bu ölçeğiniz büyüdükçe tutumlarınızı, tavırlarınızı, yönetim anlayışınızı, yaklaşımınızı da gözden geçirmek zorunda kalıyorsunuz. Yani işte küçük bir sanayi sitesindeki atölyeyi yönettiğiniz mantıkla büyük bir fabrikayı, devasa bir fabrikayı yönetemezsiniz. Orada kendiniz de değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi Sayın İnce'nin önündeki bir sınav bu. Ya alışkın olduğu tutumuyla, son 2 yıllık tutumuyla gider. O zaman onun yarattığı oyun miktarını biliyoruz. Elimizde yani en az 24-25 kere gözlem var. %1'ler civarında. Arada ben hiç değiştiğini görmedim. Bilmiyorum İhsan Beyler gördüler mi? Ama biz görmedik. İlk kez değiştiğini gözlemledik. Ya da artık %5'ler.
Biz de yeni gördük. Yani bu bir aylık bir mesele.
Evet. Tamam. Tamam. Dolayısıyla o eski tutumu oy üretmiyor. Bunu 2 yıl test etti yani. Eski tutumunu sürdürecek olursa dedim ya, yani kendine zarar vermiş olur. Şimdiden sonra artık seçmenin beklentilerini daha fazla dikkate almak zorunda. Onların duygularına tercüman olmak zorunda. Onların beklentilerini karşılamak zorunda. Sorumluluğu biraz da arttı. Şimdiden sonraki performansla göreceğiz. Yani büyümeyi yönetmeyi başarabilecek mi, başaramayacak mı?
Evet.
Bu önemli bir soru. Bundan sonraki performansla ve gelişmelere bağlı. Ben o yüzden hani peşin cümleler kurmayı kendi adıma yanlış gördüğüm için şu Nisan ayını da beklemeyi tercih ediyorum.
Peki. Peki, çok teşekkür ederim Sayın İbrahim Uslu. İhsan Aktaş, çok teşekkürler. Valla ben bir manşet atacak olsaydım İnce son dakika sürprizi yapar mı diye KJ koymuşuz. Hoş geldiniz güle güle, virgül güle güle diye yazardım. Tam da çıkışta söylediği, belki de o ifade üzerinden tartışılacak.